Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations,
Günaydın. Gözümü önce sabah sabah kargoyla, şimdi de marketle açıyorum. Tost yapacağız. Tostluk malzemelerimizden kalmadı, şu tost ekmeklerinden. Ondan alacağım. Ve tabii ki gelmişken sucuk da alacağım. Malet sucuk. Nerede bu? Çıkmışken bir de Carrefour'a göz atalım. Aldığım ayran burada indirimdeymiş bakın, yirmi üç buçuk. Ne buldum? Benim bu şekilde sabahlığım var biliyor musunuz? Böyle aynı. Penti'den almıştım ama ben. Acaba böyle terlik alıp takımlasam mı? seksen üç liraya düşmüş. Terliği almaktan vazgeçtim çünkü sabahlığı götürmeyeceğim. Şu granolayı almak istiyorum ama bu bir türlü indirime girmiyor. doksan dokuz lira indirime girmesini bekliyorum. Deterjan alışverişi yapmam lazım ama onu ayrıca vloglamayı düşünüyorum. O yüzden şimdi almayacağım.
Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi güzel bir Türk kahvesi içelim. Sonra da çıkacağız Emrah'la birlikte. Ambalajcıya gideceğiz. Pat pat alacağız. Ben biraz biriktirmiştim Trendyol'dan gelenleri ama yine yeterli gelmez. Biraz daha alacağız. Bugün bir valiz hazırlayacağız Emrah'la birlikte. Çünkü Emrah'ın annesiyle babası erken gidiyor. Ayın yirmi yedisine miydi Emrah?
Evet, yirmi yedisine bilet aldılar onlar. Benden iki hafta önce gidiyor.
Onlarla bir valiz göndermek için bugün bir tane valiz hazırlayacağız. Koyabildiğimiz kadarını koyacağız Emrah'la.
Elimizde valiz vardı değil mi? Sağlam valiz.
Evet, bir tane sağlam valizimiz var. Onu göndereceğiz. O biraz daha küçük zaten. Ağır olmasın annemlere.
Hı.
Öyle yaparsak daha iyi olur. Saat altı ve biz daha yeni çıkıyoruz. Çünkü bayağı Emrah'la hararetli bir konuşma gerçekleştirdik. Hararetli konuşmamızda şey hesap kitap yaptık. Hem inşaat maliyetini konuştuk hem de işte bu alacağımız birkaç tane daha ürünler var. Onları nasıl yapalım, nasıl bir bütçe ayıralım. O şekilde bir konuşma yaptık. Saat altıya kadar anca, e, çıkabildik. Öyle yani. Şimdi yeni gidiyoruz pat pat almaya.
Burada on yedi metre falan var. on sekiz metreye yakın.
Tamam. Kart geçiyor mu usta?
Geçiyor abi.
Biz pat patımızı aldık. Böyle yüz yetmiş liraya aldık. Burada on yedi metre var. Yeterli gelir zaten bayağı fazlasıyla.
Koli bantlarına koyuyorum içine.
İki tane de koli bandı aldık.
Hı hı.
Bunda yirmi beş liradan elli lira ikisi. Biz patpatları aldık ama eve gitmedik. Normalde bugün valiz hazırlığı yapacaktık Emrah'la birlikte. İki tane daha kargom gelecek. Onlar yarın teslim edilecekmiş. Biraz önce mesaj geldi. Emrah dedi ki ikisi de gelsin. Ondan sonra tek bir videoda hazırlamış olalım. Yani bugün valiz hazırlığı videosu olmayacak. Bir sonraki vlog inşallah valiz hazırlığı olacak. Bu arada biz ayın yirmi beşinde İnegöl'e gidiyoruz. Biraz önce söylemiştim zaten, yirmi yedisinde kayınvalidem ve kayınpederim Fransa'ya gidecekler. Onlar Emrah'tan biraz daha önce dönüyorlar. Bu hazırlayacağım valizi de onlar götürmüş olacak. Onların tek bir valizi var. Bir tane de biz vermiş olacağız. Yani iki valiz hakları var zaten. O yüzden, e, şu an bizim için çok iyi oldu. Emrah da giderken bir otuz kilo daha hakkı olmuş olacak. Zaten şu göndereceklerim otuz kilo yapar. Emrah giderken bir otuz kilo daha göndermiş olacağım. Bayağı fazlasıyla yetiyor olacak bana. Emrah bir kere daha gidip gelecek zaten Türkiye'ye. Yine bir otuz kilo daha hakkım olmuş olacak. O yüzden şu anda götürme konusunda bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum, değil mi?
Yok. Yok.
Pat patları da serdikten sonra inşallah bir sıkıntı olmaz.
Eğer kırılmadan götürebilirsek sıkıntı olmaz.
Helal olsun. Evet, kırılmadan götürebilirsek gerçekten helal olsun bize.
Bu göndereceğim valizi Emrah dedim ki hiç, e, anneler orada açmamış olsun ki direkt, e, bizim bu yaşayacağımız eve giderken Emrah götürmüş olsun. Çünkü yoksa tekrardan valize, e, tekrar koy çıkar koy çıkar kırılabilir dedim. O yüzden inşallah orada da bir sıkıntı olmaz. Direkt o eve gider, orada açılıp bakılır. İnşallah kırılmadan götürebiliriz bütün ürünleri. Biz de şimdi Optimum'a geldik. Kahve içeceğiz. İnegöl'e gideceğim demiştim ya. Kendime çok kalın bir pijama alacağım. Çünkü İnegöl biliyorsunuz çok soğuk. Benim de pijamalarım hiç o kadar kalın değil. O yüzden birkaç tane kendime kalın pijama alacağım. Orada iki üç gün kalacağız. Belki Emrah, e, Emrah'ın annesi babası gittikten sonra biraz daha kalabiliriz. O belli değil. Oradan koltuk da bakacağız. E, uygun fiyata koltuk bulursak Türkiye'den Fransa'ya göndermeyi düşünüyoruz. Bakalım, onları da size vloglamış olacağım. Eysiva'ya geldik. Buradan pijama bakacağız. Emrah da bir şeyler bakıyor. Hayret, şaşırttın beni.
Evet. Gaza geldim ben de.
Vay, çok güzel bir kaban. Çok beğendim. Çok şık. Allah.
O da düşürmesek olmazdı.
Evet.
Bin liraymış.
Fiyatı iyi, bin lira şu anda kaban için.
Evet. Yakıştı mı?
Çok güzel oldu.
Büyük mü?
Emrah dur.
Biraz büyük oldu değil mi? Ha?
Yo, içini bir tık kalın kazakla da güzel olur. Şu an var boyunluğun falan bayağı güzel durdu.
Zaten ben boyluyorum ya. Şuradaki sivilce, şuradaki sivilceyi görüyor musun?
Şu da nazar boncuğu. <laughs> Evet. Emrah hep burnunda sivilce çıkıyor nedense.
Ayna nerede?
Bilmiyorum ayna. Şurada. Şurada. Çok beğendim Emrah.
Çok, çok büyük ya.
Bir beden küçüğüne bak.
Ama sıkıntı large altı bak, gördün mü buraları?
Ama büyük değil ki aslında. Sen niye öyle dedin? Şu an normal. Normal.
Bak bak. Gördün? Bak. Kola bak kola.
<laughs> Anladım.
Anladın mı bak? Ama bak. Şimdi large alsam bak ne olacak?
Neyse. Ben de Emrah kendine bir şey alacak diye sevinmiştim. Emrah gerçekten alışveriş konusunda asla yani. Çok nötr. Şu sivit de güzelmiş baksana.
Neyi?
Şu sivit de güzelmiş. Al.
Large'ını deneyeyim mi?
Dene. Ben beğendim. Fiyatı da gerçekten yine indirimde galiba. bin iki yüz yirmi yok, o taksitli fiyatı.
Bin liraya geliyor.
bin doksan dokuz lira.
Çok şanslıyım ya.
Var mı?
Yok.
Yok mu? Sorabilirsin. Birine soralım istersen.
Large yoktu.
Şöyle başka şeylere de göz atıyorum.
Ama bir şey verdim.
Ben de var ya şöyle arkası baskılı sivitleri çok seviyorum ya. Bunları Emrah'ın üzerinde de çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Aa, bu da güzel. Bunu bir Emrah'a göstereyim. Hem de fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Eysiva'da indirim mi var ya? Bu niye çıkmıyor? Ha.
Emrah bu nasıl?
Var kuzumla benzer.
Ya İnegöl'e gideceğiz bak.
Ne?
Fazla fazla bulunsun.
Zaten özel ceket bakıyorum ya, kalın ceket.
Evet. Ya gerçekten İnegöl aşırı soğuk bir yer. Şu an gerçekten İnegöl için alışveriş yapıyoruz.
Bak saçma da large.
Güzel Emrah.
Uzun değil ama ya.
Ama ben seviyorum böyle şişme montlar. Sen çok sevmiyorsun da güzel. O ne kadar?
Yok.
İstemedin mi?
Hı. Sivilcem batıyor mu gözü?
<laughs> Bayağı belirgin sivilcen. Şuna bir bak ama ya. Bu çok güzelmiş. Aa bak açık rengi de var. Şurada. Bu indirimde mi bakalım? Değil. O zaman bırakalım. Bu güzel. Ama kesin eminim denemeyecek şu an bunu. Ben böyle boşuna elimde gezdiriyorum. Şurada da varmış. Bu da üç yüz liraya düşmüş. Hmm, İnşallah şunu dener. Hem rengi güzel hem de fiyatı iyi, üç yüz elli dokuz lira. Bakın ben size ne dedim? Denemeyecek dedim. Denemiyor. Şuradan almıştım. Buraya geri bırakayım bu şekilde. Çok güzel bir sivit ama dediğim gibi Emrah alışveriş konusunda çok zor bir insan. Ah şunu da göstereyim. Bu da güzelmiş. Allah. üç X large gerçi de üç yüz lira. İyiymiş bu da. Güzel.
Yok kuzum ya.
Ama bu rengi güzel değil ya.
Güzel değil. Bak bu large'ı bak, gördün mü?
Sevmedin mi?
Bu çok iyi.
Siyah rengini denesene.
Yok işte, large yok.
Orada, orada da mı yok?
Yok.
Bir de şuna bak. Bu güzel mi?
Kuzum var ya hani kazak evde.
Böyle bir kazak yok arkadaşlar bu arada. Almamak için öyle söylüyor.
Şansımı görüyor musun? Niyetlendim olmadı bak. Ben normalde kendime bir şey almayı hiç sevmiyorum.
Evet.
Şu an niyetlendim ve bedenim yok.
Asla.
Ne güzel.
Evet. Asla kendine bir şey almaz Emrah.
Yine yine montsuz çıkıyoruz <laughs> gel.
Neyse. Sen almıyorsun bari ben alayım kendime pijama. <laughs> Gel pijama bölümüne gidelim. Bak Emrah yine gösteriyorum. Bunlar güzel bak, alt üst takım.
Kuzum kazak kazak var ya. Hepsi kazak.
Sen bilirsin.
Montum yok. Kazam var da öyle montum yok. Şu var.
Ne diyorum? Şuna bak. Bu bu arada şu mont tarzı Emrah'ın en sevdiği mont tarzı değil mi?
Evet.
Bunları çok seviyor.
Vardı bir tane de yırtıldı.
Ben biraz daha böyle kısa severim. Emrah uzun şişme montları çok beğeniyor.
beş X large.
Mankenin üstünde
Ve küçük beden bu. Neyse sağlık olsun kuzum gel.
Neyse. İnanamıyorum. Emrah bir tane daha denedi. Vazgeçmedi yani. Şu an çoktan vazgeçip çıkması gerekiyordu. Bu arada bunu da çok beğendim. Çok güzel oldu Emrah.
Dur bakayım kapanıyor mu? Aa kapandı.
Kapanıyor da kollarından rahat edebiliyor musun ona bak.
Yani.
Rahat edemiyorsan bakma çünkü araba süreceksin.
Kuzum sıkıntı şu. Şimdi X'lerce alırsam bak kollarım böyle olacak. Tamam mı?
Ya olsun birazcık Emrah, ne olacak? Bir şey olmaz ki ondan.
Yok bu iyi ya. Değil mi? Sence?
Bence bir beden büyüğü.
Yok vallahi.
Çünkü neden diyorum? Araba kullanırken bu ceketini çıkarıyorsun ve üşüyorsun.
Tam zaten araba sürüyorsun ceketi çıkarıyoruz ya kuzum. Bir de altımda şu an kazak var.
Yo, ben çıkarmıyorum.
Bence iyi. Vallahi. Bence bu iyi.
Ne kadar bu?
Bilmiyorum bin dört yüz herhalde.
Ne kadar? bin beş yüz liraymış.
Aynen bin beş yüz lira.
Ben yine diyorum bir beden büyüğü.
Kuzum ya.
Bir beden büyüğünü denedi arkadaşlar. Sence?
Bu da çok büyük durmadı mı? Doğruyu söyle. Hı?
Evet.
Değil mi?
Büyük durdu. Doğru söylemişsin.
Mecbur onu alacağım. Yapacak bir şey yok.
İyi, onda rahat ettiysen onu al.
Rahat ettiğim değil.
Ama içinde rahat ettiğim bir ceket alman lazım.
Kuzum şu an kazak var. Kazak var bak üstümde.
İnegöl'e giderken de kazak olacak.
Tamam arabada çıkaracağız ya bir tane. Bu sefer dışarıda şu olacak ya.
Şey olacak. <laughs>
Şu olacak ya işte. Ben bunu alıyorum Göksu. Tamam.
İyi, tamam, bunu alıyoruz. Bak bu arada burada da valiz var. Bir fiyatına bakalım ne kadar. Ben bir tane valizimi Eysiva'dan almıştım böyle pembe renk. Çok da sağlamdı. bin beş yüz liraymış.
Büyük var mı bin beş yüz lira?
Evet, bin beş yüz bu da. Biz de Alsancak'takine bin üç yüz lira iyi demiştik ama var ya aslında bence pahalıymış yani. Çünkü iki yüz lira verip Eysiva'dan almak daha mantıklı. Evet, o valizlerden. O üstüne atlayanlardan.
Evet.
Aslında bizim şöyle bir tane kabin boya ihtiyacımız var İnegöl'e giderken de bunların fiyatı çok yüksek ya. bin lira. Yani şunu almaktansa şunu almak daha mantıklı oluyor.
Göksu'm sence?
Öyle. İyi iyi. Ben çok beğendim.
Bunlar bilgisayar çok büyük değil mi?
X-Large büyük, evet. Doğru söylemişsin.
O zaman bu olsun.
Sadece kollarından rahat etmen lazım.
Rahat mı ya?
Rahat mısın?
Ha, bir iki üç kilo verirsem rahat.
<laughs> İyi tamam, bunu alalım.
Yok iyi Göksu'm ya.
Bir de kendime pijama bakayım. Bence sen de bak pijama yatmaya.
Tamam. Ben de bakayım.
Bakın bana dersiniz kararsız diye. <laughs> Gidemedik. Emrah bir büyük bedenini daha denedi.
Sanki büyük oldu ya.
Ya bence bir büyük bedenini al.
Yok ben bunu alacağım kuzum. Ciddi diyorum ben onu alacağım.
<laughs> İyi o zaman bunu al, tamam. Hangisine rahat ediyorsan. Emrah diyorum ki içine böyle benim gibi kalın sivit giyebilir misin? Yani böyle kalın sivit giyip daha rahat oluyor.
Göksu.
Çünkü İnegöl çok soğuk bir yer.
Bak ben bunun altına ince tişört giyeceğim. Bak göreceksin. Ha ben rahat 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 edemiyorum öyle kazakla falan.
İnce tişört mü? İnce tişört olur zaten. Neyse şimdi ben de kendime pijama bakıyorum. Şurada sanırım, şu Dream kısmında. Ben hemen pijamamı buldum. Bence bu olmalı. Çünkü istediğim böyle bir şeydi. Hem bol, yani medium beden ama bayağı bol kesim. Bir de böyle kadife gibi bir şey.
Evet güzelmiş.
Güzel değil mi?
Güzel kızım.
Bak altı da şu.
Şöyle. Gerçi altı X ama bakarım şimdi bedenine.
Yok, güzel bence.
Evet, ben de sevdim. Bu olsun. Fiyatı da üst, üstü üç yüz kırk dokuz, yani üç yüz elli. Altı da üç yüz elli dokuz. Yani yedi yüze geliyor. İkisi beraber. Öyle bunlar olsun. Bunları alalım. Burada da bayağı kalın pijamalar var böyle. Bu da yine alt üst takım. Ne kadar? altı yüz kırk dokuz lira. Yine yedi yüze yakın. Böyle de var. Yani benim bayağı böyle kalın bir pijama almam lazım kadife. Çünkü kadife mi deniliyor buna bilmiyorum ya. İnegöl gerçekten ciddi anlamda bayağı soğuk bir yer. Aa bak böyle ceket şeklinde de var. Bu da güzelmiş değil mi?
Güzel. dört yüz lira bu.
Üstü. Acaba altı uyumlu oluyor mu?
Aynı.
Aynı mı?
Bak. Bu biraz daha parlak gibi ama aynı. Hemen hemen baksana.
Evet. Bir bakayım. Şunlar da güzelmiş rengi. Altı var mı acaba? Yok. Aa, benimkinin aynısı. Sabah giydiğim pijama. Ben bunu Elsiva'dan mı almışım ya?
Takım olarak dört yüz lira bu şimdi değil mi?
Evet, Elsiva'dan almışım herhalde. Bir de kendime ne beğendim? Şu mutfak önlüğü yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Çok güzel Mickey'li. Yani, yani Mickey diyorum yine ya, minili. Bunu almayı planlıyorum şimdi. Çok hoşuma gitti. Alıp Fransa'ya göndereceğim. Şu Elsiva Home kısmından hiçbir şey almadan çıkmam lazım. Yoksa Emrah kafayı yiyecek gerçekten. Şunları da çok beğeniyorum ya. Fiyatı da iyiymiş, beş yüz elli lira. Ama bir şey almadan çıkmam lazım şimdi. Ben şu an şoktayım. Emrah kendine ayakkabıda bakıyor ya ve gaza geldi.
Evet, ben şaşırdım. Ben niye böyle gaza geldim ya?
Benim çok sevdiğim bir model böyle cat bakıyor. Bu arada indirimdeymiş. iki bin sekiz yüz liraya düşüyor. üç bin beş yüz liradan. Çok sevindim Emrah'ın kendine ayakkabı bakmasına. Nasıl oldu? Nasıl böyle bir karar verdin?
Bilmiyorum ki. Niye öyle oldu?
Bilmiyorum. Emrah bak bunlar da çok güzel. Süet ayakkabı. Emrah.
Bir dakika.
Emrah beni dinlemiyor ki. Girdi <laughs> sadece öyle. Ne kadarmış? bin beş yüz lira. Bunu da sevdim. Derisi de var. Derisi de mantıklı. Yağmurlarda. Ne kadarmış? Bu da üç bin lira. Ama galiba yüzde yirmi indirim var. Bir ara ben şöyle Harley Davidson botlara takmıştım ya. Çok beğeniyordum da şimdi artık giymiyorum öyle. Emrah bak bunu gösteriyorum.
Ne kadar o?
Bu bin beş yüz lira. Güzel mi?
Güzel. Daha hafif bu bir de.
Evet. Bir de buna bak bakalım.
Tamam.
Şu benim en sevdiğim model. Şöyle postal modeli. Bağcıklı ve fermuarlı tabii ki de kolay giyinmesi için. Bunu çok severdim eskiden. Biz botu almadan çıktık. Emrah rahat edemedi botta. Şimdi şu Ekru'ya gireceğiz. Ekru'yu çok seviyorum ve burada çok güzel pijamalar var. Bir de buraya bakacağız. MediaMarkt'a girelim. Önce MediaMarkt'a giriyoruz.
Ne beğendin? Bunu tabii ki de çok hoşuma gitti. iki bin üç yüz altmış dokuz lira. Bunlar ama Amazon'da böyle şeyler daha uygun ya. Oradan bakacağım bunlara. Buraya ne bakmaya geldik? D J Osmo. Var mı?
Yok burada. İnternette de çok yok ya.
Olması lazım ama ya. Mutlaka. Var var burada.
Aynen.
Şunlardan almak istiyoruz. Hangisi? Şu değil mi?
Şu şu.
yirmi bir bin lira. Bunları bayağı bir araştırdık. Hoşumuza gitti. O yüzden bundan almak istiyorum.
Bak. Gördün?
<laughs> Evet.
Bir kere basıyorsun böyle. Bir de şöyle bir şey var bak. Bak şimdi.
Çevir.
Ben buraya koydum ya. Bak yüzümü algıladı şimdi. Bak. Olmadı. Dur şöyle yapalım. Ha S D kartı yok diyor, olmuyor.
Hmm. Ya normalde işte böyle koyduğunuz zaman şu yüz sizi algılıyor ve, e, siz ne tarafa dönerseniz, yani ne tarafa giderseniz o şekilde çevriliyor.
Bir de baksana bak. Gördün mü? Hiç titreme falan da yok.
Evet. O yüzden ben de şu anda, e, hali hazırda olan kameramı satıp bundan almak istiyorum. Bu benim için daha iyi olacak diye düşündük. Öyle konuştuk Emrah'la.
Baksana. Ha bak bir de şey diyordu. Neydi ismi?
Ne?
Şuradan olmuyor. Ha şöyle çevriliyor.
Şu an ben telefonla çekiyorum ama ev içerisinde kamerayla çekiyorum.
Sence şu an düz mü kamera? Ters. Bak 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 şu an bak oraya çeviriyorum bak gördün mü? Yüzümü, yüzümü devam ettiriyor.
Evet. Hala yüzü algılıyor.
Anladın mı?
Tamam, bu sistem güzelmiş, mantıklı. Aslında bunun bir de şey kombosu çıktı. Şu an Türkiye'de var mı acaba kombosu?
Var da yok. Bak şurada.
Şurada olabilir mi Emrah?
Bak şurada yazıyor.
Bak bak. Ha, bunlar ikiler değil mi?
İkisi. İki, bir önceki birisi.
Bir önceki, evet.
Bir şey söyleyeyim ama o çok güzel ama. Ciddi söylüyorum bak çok mantıklı.
<laughs>
Bak bir de küçücük gördün mü? En azından kimse şey yapmaz böyle dümdüz yürü.
Evet. Güzel. Ama işte önce kameramı satmam lazım. Bendeki kamerayı da burada göstereyim size varsa. Ben de zaten MediaMarkt'tan almıştım kameramı. İki yıl oldu herhalde değil mi biz alalı?
Tam iki yıl oldu.
Doğum günümde almıştık. Şu.
Ya şurada var aynısı bak. yirmi altı bin beş yüzmüş.
Evet, şu set var bende. Ben evde bununla çekiyorum. Böyle şu mikrofonu, koruyucusu, şu tripodum. İşte içinde kartı da var. Başka bir şey yoktu galiba değil mi aksesuar?
Olduğu gibi aynı.
Aynı böyle olduğu gibi. Normal fiyatı yirmi altı bin beş yüz lira. Ben de bunu şimdi Letgo'ya koydum. Satabilirsem o diğer kameradan almak istiyorum. Ya Türkiye'den alırım kamerayı ya da bilmiyorum Fransa'dan da alabilirim. Fransa'da, Fransa ile Türkiye arasında üç bin lira fark ediyor değil mi?
Şunda üç bin lira fark ediyor.
Evet. O yüzden yani çok fazla bir fark yok. Eğer kameram bir an önce satılırsa burada alabilirim Türkiye'den. Bunun da fiyatı yirmi bir bin lira.
Bence güzel.
Güzel.
Ciddi söylüyorum bak.
Gayet güzel. Ben de sevdim.
Küçüklüğü güzel değil miydi? Nazik. Hani hiç şey bile değil.
Evet. Ya bir de işte markette falan çekiyorum ya. Bu benim için çok iyi olacak. Bilmiyorum. Aslında şunlar da var Emrah ama.
Yok, onlar aksiyon kamerası. Onlar şey spor falan yapıyorlar ya, bisiklet falan.
Şimdi Emrah bir özellik daha keşfetti.
Bak şöyle olduğu zaman Instagram çekimi, tamam mı? Dikey.
Ha.
Böyle olduğu zaman da aynen.
YouTube. Mantıklı, evet.
Bak. Gördün mü?
Hmm, evet, güzel.
Güzel değil mi? Bundaki sivilceler çok kötü duruyor ha.
<laughs> İnşallah bakalım satılırsa, e, kameram bunu almayı planlıyorum dediğim gibi.
Vallahi.
MediaMarkt'tan çıktık. Ekru'ya geldim. Az daha Emrah alıyordu ama yok, kameramı satmadan almayacağım arkadaşlar. O yüzden şimdi ekstra bir masraf olmasın. Buradan da tekrar pijama bakıyorum. Kalın bir pijama. Buranın pijamalarını çok seviyorum. Çok güzel pijamaları var. Ve yani şansıma çok kaliteli çıkıyor yani buranın pijamalarında. Hiç böyle bir küçülme bir şey görmedim. Şunlar güzelmiş. Fiyatı dört yüze düşmüş. Güzelmiş bunlar. Acaba altı var mı? Var. Buna bir bakayım hemen. dört yüz lira da çok iyi fiyatı. Tam şunu beğenmiştim ama bir tane daha gördüm. Şunu şuraya bırakayım. Şu. Bu daha güzel. Değil mi sanki Emrah?
Bence güzel. Çok güzel hatta bu.
Evet, bunu beğendim. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bu da beş yüz lira. Altı üstü takım.
Altı üstü mü?
Evet, altı da var şöyle. Yine böyle bunu ben kadife diyorum ama kadife galiba değil mi bu? Altı da var. Güzel, bunu alalım ya. Bunu sevdim. Hem de iyi sıcak tutar bu. Güzel mi?
Bu ne kadar çıkmaz değil mi?
Yani çıksa da çok da önemli değil ya. Bak bu rengi de var ama şu daha güzel.
Bu daha güzel bence.
Tamam. Bunu alalım. Çoraplarda da bir alana bir hediye varmış. Şöyle iki tane alıyorum. Bunun da tanesi yüz lira. Yani elli liraya gelecek. Bunlar termal çorap. Sıcak tutar diye iki tane alacağım. Biz çıkıyoruz. Çıkmadan önce şu Can kardeşlerden sumak alacağım. Buranın sumağı güzel oluyor çünkü. Biz eve geldik. Çok hızlı bir şekilde makarna suyu koydum ve güzel bir makarna yapacağım. Bolca sarımsaklı yoğurtlu olacak. Üzerine de kıyma kavurmayı planlıyorum. Böyle bir akşam yemeğimiz olacak. Sonrasında da edite oturacağım ve hemen size bu videoyu editleyeceğim. Yarına yetiştirmeye çalışacağım.